Avukat Şerif Yılmaz kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz uzun olacak. Çok fazla sizi yormak istemiyorum. Bu videom evlilik birliği içerisinde edinilen malların boşanma veya ayrılık halinde nasıl bölüşüleceğini, 2002'den önceki uygulama nasıldı, 2002'den sonra nasıl, bunu anlatacağım. Lakin dediğim gibi uzun olduğu için biz bazı sorulara kısa kısa yapacağımız videolarda sizlere anlatmaya çalışacağım. Hangi sorulara cevap arayacağız? Edinilmiş mal nedir? 2002'den sonra getirilen bir düzenlenme. Edinilmiş mal ne demektir? Edinilmiş mallar hangileridir? Kişisel mallar hangisidir? Bölüşüme hangisi giriyor? Hangileri girmiyor? Bunları bu soruya cevap arayacağız. Diğer sorularımız ise hangi hallerde katılma rejimi, yani bu 2002'den sonraki mal rejimi sona erer? Katılma alacağının alacaklısı kimdir, borçlusu kimdir? Katılma alacağı borçlusu malı mı verecek yoksa parasını mı verecek? Ondan mı düşülecek? Yine bu arayacağımız sorulardan biri. Katılma alacağı alacaklısının alacağı azaltılabilir mi? Kaldırılabilir mi? Hiçbir şey almadan çıkan eş olabilir mi? Olursa hangi hallerde olur? Bu soruya da cevap arayacağız. Mal rejimi davaları hangi ülke hukukuna göre paylaşılacak? Bu yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendiren bir konu. Türkiye'deki avukat meslektaşlarıma da inşallah faydalı olur. Mal rejimi davalarında zaman aşımı hangi sürelere tabidir? Ne kadar sürede istenmelidir? Yabancı mahkemede boşanan fakat henüz mahkeme kararını Türkiye'de tanıtmayanların edindikleri malları paylaşıma girecek mi, girmeyecek mi? Bu soruya da cevap vereceğiz. Mal ayrılığı rejimi, yani 2002'den önce uygulanan mal ayrılığı rejiminde edinilmiş mallarda katkı payı alacağı üzerinde duracağız ve onunla ilgili bazı genel bilgiler vereceğim. En son olarak da hem 2002 hem 2002'den sonra edinilen mallar bir aradaysa bunlar nasıl bölüşülecek? Bununla ilgili son olarak bu soruya cevap vereceğiz. O halde videomuz başlasın. Evet, bugünkü videomuzda 2002 sonrasında kanunla getirilen mal ayrılığı rejimi 2002 öncesiydi. 2002 öncesi eğer eşler evlenirken veya daha sonradan farklı bir mal rejimi belirlememişlerse, ki bunlar hangileriydi? Mal ortaklığı, mal birliği veya mal ayrılığı. Eğer bunlardan birini belirlememişlerse kanunen mal ayrılığı rejimi sayılıyordu.
Fakat 1.1.2002'den sonra yürürlüğe giren yeni medeni kanunumuzda ise katılma alacağı rejimi getirildi. Edinilmiş mallara katılma alacağı. İşte bu konuyu işleyeceğiz. Peki nedir? Yani evlilik birliği içinde edinilen mal nedir? Bunlar paylaşıma hangisi girecek? Nasıl bir şey olacak? Bakın şöyle bir örnek vereyim size. Bir şirket düşünün. İki ortak. İki ortak şirket kuruyor. Şirkete daha önce kendi sermayelerini katabiliyorlar veya şirket kuruldu. Kimisi emeğini katar, kimisi parasını katar, kimi malı katar ama bir şirket kuruldu. İki ortaklı. Evliliği de öyle düşünün. Böyle bir firma gibi. Bu evlilik birliği devam ederken, yani firma devam ederken tabii ki mal alacak, mal satacak, bir sürü mal edinecektir. Veya değer, yani illa mal derken illa taşınır taşınmaz mal değil, yani para da olabilir, her şey olabilir. Değer olarak ekonomik değer olan şeyler. Bunları şirket kendi hanesine, yani artılarına yazar. Fakat şunu da unutmamak gerekir ki devam ederken bu evlilik veya bu firma ne oluyor? Giderleri de oluyor. İşte bu giderlerin de düşmesi gerekiyor. Ondan sonra ne çıkıyor ortaya? Yani bir gün firmayı kapatacaksak ortakla otururuz. Ya ne almışız, ne satmışız, ne kazanmışız, bunu koruz. Fakat ne de giderlerimiz olmuş, bunu da bu gelirlerimizden düşeriz. Ortada ne kalmışsa onu bölüşürüz. İşte aynı katılma alacağı rejimi budur. Kalan malı iki eş arasında eşit olarak bölüşülmesidir. Yoksa toplum içerisinde şöyle bir kanaat var. Her zaman söylüyorlar, işte yeni kanun çıktı, kanuna göre edinilen malları yarı yarıya bölüşülür. Hayır, böyle değildir. Tamamen demin şirket örneğinde verdiğim gibi gelirler giderler birbirinden çıkartılır, kalan mal bölüşülür. Ama her şey mi girer? Hayır. Burada cevaplamamız gereken ilk soru edinilmiş mal ne demek? Edinilmiş mal her eşin evlilik birliği devam ederken karşılığını vererek bu birliğe aldığı mallardır. Bunlar her şey olabilir ama karşılığını vererek. Peki edinilmiş mallar hangileridir? İşte Medeni Kanunumuz bunları 5 bent halinde saymış. Bunlar hangileridir? Bir, kişinin kendi çalışmasıyla kazandığı parası. Yani memurdur adam veya kadın, maaş alıyordur. İşte bu evlilik birliğine giren para. İşte bu edinilmiş maldır. İkincisi sosyal güvenlik veya yardım kuruluşlarından alınan ödemeler. Emekli maaşı da bu da giriyor. Üçüncüsü çalışma gücünün kaybının dolayısıyla eşe ödenen tazminat. Bunlar da mal bölüşümüne girer. Kişisel malların gelirleri. Bakın kişisel mal değil. Biraz sonra anlatacağım. Kişisel mal değil. Kişisel malların gelirleri yine paylaşıma girer. Burada örnek verecek olursam kişiye miras düşmüştür veya evlenmeden önce bir gayrimenkulü vardır. Örnek verelim. Bu gayrimenkulü paylaşıma girmez. Ama bu gayrimenkulü kiraya verilmişse veya parası vardır, bundan dolayı bir faiz alınıyorsa bu paylaşıma girer. Diğeri ise edinilmiş mal yerine geçen değerler. Örnek, eşten birisi tasarruf yapmıştır, birikim yapmıştır. Bunun karşılığında bir mal almıştır. İşte bu da paylaşıma giren diğer bir maldır. Bunu Kanun 5 maddede sayıyor. Peki kişisel mallar hangileridir? Bu soruya da cevap verelim. Kişisel mallarda diğer eşin herhangi bir tasarruf hakkı yoktur. O bu konuya hiçbir şey diyemez. İstediği gibi kullanır. Ona aittir çünkü diğer eşe ait. Bunlar hangileridir? Şöyle sırasıyla sayalım. Birincisi kanundan kaynaklanan kişinin kendine özgü mallar. Spor araçları olabilir, gereçler olabilir. Bunlar kişisel maldır. İkincisi evlilik birliği başlamadan önce veya 2002'den önce başlamışsa 2002'den önce edinilen mallar kişisel mal olarak kabul edilir. Yani evlilik birliği kurulurken getirilen mallar, evlilik birliği içerisinde edinilmeyen mallar kişisel maldır. Diğeri ise manevi tazminatlar. Manevi tazminatlar da kişiyi ilgilendirdiğinden, sadece kişiye ait olduğundan bunlar da kişisel mal olarak kabul edilmekte. Bunlar paylaşıma girmemekte. Eşlerden birine kalan miras veya bağışlanan bir mal. Bu da kişiseldir. Yani evlilik birliği içerisinde de olabilir bu. Evlilik birliği devam ederken de kendisine bir mal miras kalabilir veya bağışlanabilir. Diğeri ise yani miras parasından alınan bir mal da olabilir. Miras parası kalmıştır ama bundan bir mal almıştır. Bu da kişisel bir maldır. Diğeri ise sosyal güvenlik veya yardım kuruluşları tarafından maluliyetinden dolayı bir kişiye verilen tazminatlar ve bu kişinin kalan hayatı için ortalama olarak yetecek tazminat miktarları kişisel malıdır. Bundan fazlası bölüşüme girer. Eşler arasında yapılan sözleşme gereğince kişisel mal olarak kabul edilen mallar da kişisel maldır. Bu sözleşmeye dayanır. İki taraf anlaşır. Diğeri ise eşlerden hangisine ait olduğu belirlenemeyen müşterek mülkiyete tabi mallar veya değerler. İşte bunlar da kişisel mal olarak kabul edilir ve paylaşım halinde paylaşıma girmez. Örneğimizde vermiştik. Firma demiştik. Firmanın ortakları. İşte bu mallar firmaya ait değil. Bunlar ortakların kendi şahsi malıdır. Bu videomda bu konuyu anlatmaya çalıştım. İnşallah diğerlerinde takip ederseniz diğer sorularımıza cevap vereceğiz. Diğer videomda hangi hallerde katılma alacağı rejimi sona erer bunu anlatacağız. Bizi takip etmeye devam edin. İyi günler. Saygıdeğer takipçilerim, hizmetçilerimiz ve